Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem görüntüsüyle hem de mis gibi kokusuyla limonlu kek tarifi hazırladım. Daha fazla bekletmeden tüm detaylarıyla tarifime geçiyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler. İlk olarak kalıbımızı yağlamakla başlıyoruz. Bir tatlı kaşığı oda ısısında yumuşamış tereyağını kalıbımızın her yerine gelecek şekilde bir fırça yardımıyla sürelim. Kalıbımızın hiçbir yeri boş kalmayacak şekilde güzelce yağladıktan sonra biz kekimizi hazırlayana kadar bu şekilde dolaba koyalım. Biz de kekimizin yapımına geçebiliriz. Kekimiz için gerekli olan malzemeler: ilk olarak karıştırma kabımızın içine üç adet yumurtayı alalım. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şekeri ilave edelim. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Kekimizin güzel kabarması için bu aşaması çok önemli. Yumurta ve şeker beyazlaşıncaya kadar yaklaşık üç dört dakika boyunca çırpmaya devam edelim. Yeteri kadar çırptığım yumurta ve şeker krema kıvamına geldi. Şimdi sıvı malzemeleri ilave edebilirim. Bir su bardağı sütü ekledim. Şimdi bir su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Kek yaparken kullandığımız malzemelerin oda ısısında olması önemli. Tekrar mikserle beş altı saniye daha çırpıyorum. Şeker ve yumurtadan sonra diğer malzemeleri uzun uzun çırpmıyoruz. Bir limonun suyunu ekliyorum. Bir yemek kaşığı da mavi haşhaş ekleyeceğim. Dilerseniz siz de ekleyebilirsiniz. Limonlu keklerde mavi haşhaşın görüntüsünü seviyorum. Bir tane de rendelemiş olduğum limonun kabuklarını ekliyorum. Limonu rendelerken beyaz kısımlarına geçmemeye dikkat edelim. Beyaz kısımlarına geçersek kekimizin tadını acılaştıracaktır. Şöyle bir karıştırdıktan sonra unumu eklemeye başlıyorum. Unu eklerken eleyerek eklemeye özen gösterelim. O zaman çok daha güzel kabaracak yaptığımız kekler. Kontrollü bir şekilde azar azar eklemeye başlıyorum.
Kullandığımız yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre bile e, kullandığımız un miktarı değişebiliyor. Şimdi ikinci bardak unumu ekliyorum. Toplamda üç su bardağı un ekledim bu tarifimde. Kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına da yazacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Son olarak kabartma tozunu da ekledikten sonra harcımız pürüzsüz kıvam alıncaya kadar mikserin düşük devrinde karıştırmaya devam edeceğim. Hazırladığımız kek hamurunun kıvamı oldukça yumuşak olması gerekiyor. Kekimiz de aynı ölçüde o zaman yumuşak olacaktır. Kıvamı güzel oldu. Şimdi mikser uçlarını çıkarıyorum. Şimdi bir spatula yardımıyla karıştırma kabımızın kenar kısımlarını toparlıyoruz, temizliyoruz. Ve harcımızı şöyle karıştırıp kıvamını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ne çok akışkan ne de çok katı bir durumda. Tam da istediğimiz kıvam bu. Bu şekilde olması gerekiyor. Kalıbımı buzdolabından çıkardım. Kek hamurum da hazır. Hazırladığım kek hamurunu kalıbımın içerisine döküyorum. Fırınımı da önceden yüz seksen dereceye ayarladım. yüz seksen derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırına koyacağım. Sizlere vermiş olduğum tarifimi denerseniz emin olun çok güzel sonuçlar elde etmiş olacaksınız. Harcın tamamını kalıbımın içerisine aldım. Şimdi kekimizin içindeki hava kabarcıklarının dışarı çıkması için kalıbımızı birkaç kez usul usul vuralım. Bu sayede hava kabarcıkları çıkmış olacak. Şimdi fırınımızdaki kekimizi kontrol edelim. İçerisine kürdanı batırdığımızda kürdan temiz çıkıyorsa kekimiz pişmiş demektir. Kürdan temiz çıkıyor. Kekimiz çok güzel bir şekilde pişmiş. Şimdi ilk sıcağı çıkan kekimizi ters çevireceğim.
Görmüş olduğunuz gibi kalıbımda hiçbir yapışma olmadı. Sizler de bu şekilde pürüzsüz çıkarmak isterseniz kalıbınızı muhakkak katı yağla yağlayın. Şimdi ilk sıcağı çıkan sıcak kekimin üzerine benmari usulü erittiğim beyaz çikolatayı döküyorum. İçine çekmesi için kekimizin bu aşamada biraz sıcak olması gerekiyor. Vermiş olduğum malzeme listesine ve ölçü miktarına uyarak bu keki yaparsanız emin olun çok lezzetli, buram buram mis gibi limon kokan bir kek yapmış olacaksınız. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben de bugün limon dilimleri ve antep fıstığıyla süslüyorum. Hiç süslemeden de gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir kek oldu. Sizler de bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Emin olun denedikten sonra çok beğeneceğiniz tariflerinizin arasında yerini alacaktır. Şimdi artık kekimizden bir dilim keselim. İç dokusunu da birlikte görelim. Şöyle bir dilimini keseyim, yakından göstereyim. Daha sonrasında servis tabağına alacağım. Kekimin dokusunu yakından göstermek istiyorum. İnanın buram buram limon kokuyor. Özellikle limonlu tarifler seviyorsanız bu tarifimi mutlaka denemenizi öneririm. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden yapıp deneyecek herkese afiyet olsun. Sizler buraları izlerken ben de ufak ufak veda edeyim. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.